Doğru müzikten kastımız aslında belki de bedenini ve ruhunu besleyen bir şeyler. Yani şu tür, bu tür, şu tür, yani tür ayırmadan seni beslemesi gerekiyor. Seni bir şekilde seni bu hayata, yaşama, evrene, çevrendekilere birazcık bağlaması gerekmiyor mu ya? Umut vermesi gerekmiyor mu müziğin? Ne diyorsun? Ki sen en hüzünlü şarkıları yazan birisin.
Güzel bir müzik dinlemek, yanında böyle çok sevdiği bir arkadaşı, senin gibi pozitif ve ışıl ışıl bir arkadaşın aslında ona sürekli güzel şeyler söylüyor gibi.
Aa, süper. Sana
Onu sürekli hayatı boyunca böyle yanında motive eden bir arkadaşı gibi düşün. Totalde böyle bir tehlike yaşıyoruz.
Hı.
Toplayalım, hem edebiyatı alalım hem de bu frekansların gücünü, müziği alalım. Bu böyle totalde şu an gerçekten bir el bombası.
Bir de görseli koy yanına.
Peki dünya nereye geldi? Çocukların sevdiği frekanslar ve aralıklar kullanılıyor. Bunları ortadan kaldırmak ya da bu yöntemi seçenle uğraşmak yerine yine kendi seçimlerimize gelmek zorundayız yani.
Evet. Yes.
Sahnede bu yanlışları yapmayalım ya. Sahnede tabii ki güzelliğimi ve yakışıklılığımı göstermek tabii ki isterim. Ama bunun bir adım öne geçtiğini gördüğüm an, yani yapacağım işin önüne geçtiğini gördüğüm an kendimi sorgulamaya başlarım.
Hı hı.
Ben 2000'lerde albüm kapağımda sırtım dönük çıkış yaptım. Bu deliliği yapan başka o dönem popçu bulamazsın. Çünkü Photoshop da yeni icat edilmişti yani.
Hı hı.
Ama ben kesinlikle mevzunun daha derin bir şey olduğunu anlatmak isteyen bir kompozisyonla kapak çektim. Bir pop şarkıcısı için de çok marjinal bir duruştu o zaman, anlaşılmadı büyük ihtimalle.
Tabii.
<laughs>
<laughs> Sen anlatmasan anlaşılmayacak zaten bence.
Kimseye kızmak haddimize falan değil.
Değil.
Biz resmen burada ya acaba bizim bir yanlışımız, bir suçumuz var mı sorguluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü merak eden de var. Çok ciddi anlamda merak eden de var. Ya da ortada konuşulması gereken bazı konular var. Birilerinin konuşması lazım.
Hı hı.
Kırmadan, incitmeden anlatmaya çalışıyoruz. Bu kadar fazla kötü kelime hem kendimize zarar verir, hem karşımıza zarar verir, hem de bizi seven topluma zarar verir. Net.
Ya.
En güzel süs ahlaktır. Birazcık da yani bunun arkasında durmasak mı artık? Neticede önce o zaman benim sahnede ahlakım düzgün olmalı ki sonra saçım da düzgün olur, kaşım da düzgün olur.
Hı hı.
Hani her şeyim düzgün olabilir. Yani süsün ilk kademesi oysa bir buna özenmemiz lazım. Ya bunu aldık en sona koyduk şu an. Eğer birazcık ağzı kötü kelime söylüyorsa ya deli ya bu da diyorlar sanatçıya. Ya deli değil, ahlaksız. Yani deli başka bir şey.
Normalleştiriyor.
Bunun aklı başında, bu araba kullanabiliyor, bu bir birey. Bu sorumluluklarının farkında. Kötü kelime kötüdür ya, çünkü adı üstünde kötü, kötü yani. Buna güzelleme yapacak bir şey yok ki.
Hı hı.
Ve gerçekten sahnede kötü kelime kullanılıyorsa bu da sanatçının ağzına yakışmayacak bir şeydir yani.
Fark yaratmak için yapıyor çünkü bunu.
Bir diğerinden farklı olması için daha agresif, daha farklı olması lazım. Dünyada da kullanılan bir teknik olduğu için bunu kullanıyor. Aslında bunu öğreniyor. Bir başkasından öğreniyor. Aa, diyor ki bu baksana ne biçim öbürüne laf atıyor. O zaman ben de bunu kullanayım, ben de öne çıkayım. Bence mutsuz bir topluma dönüşüyoruz. Birçok etken olabilir bir mutsuz toplumda. Tabii ki sadece müzik koskocaman bir etken olamaz. Yani %1 olsa bile yaptığın şeyi sürekli böyle doldurduğun sürece, içini böyle doldurduğun sürece nasıl pozitif bakabilirsin ki her şeye? Çünkü bütün gün küfür dinliyorsun. Senin de ağzına kolayca oturuyor artık. Engelleyen bir şey yok ki. Eskiden hani baban sakın aman şunu deme derken senin dinlediğin her şey bunu destekliyor. O zaman artık o sakının bir anlamı kalmıyor. Yani toplumda herkes de bunu yapmaya başlayınca normalleşiyor. Benim zamanımda ben çocukken ağza alınmayacak küfürleri şu an insanlar birbirleri rahat rahat konuşuyorlar. Birbirlerinin annelerine küfredip bunu normalleştiriyorlar. Çünkü bunlar hayatlarında var. Bu sadece müziğin de alakalı bir şey de değil.
Evet. Türk toplumunda ana kutsaldır.
Doğru.
Yani bizim kıymetlimizdir aslında.